Evet, Mersin'de güzel yağışlı bir gün. Bunu da çekeyim böyle kendime hatıra. Meral çiçeğim de bana ille bir gün daha kal, bir gün daha kal diye ısrar ediyor. Oo, kalabalık yalnız diyeceğim ama değil, daha değil. Kaçırdım ya. Sonuydu herhalde. Evet. Maratoncular koşuyor. Kaçırdım. Bugün maraton vardı son gün yanılmıyorsam bir de. Finish de burada mı, yola kapatmışlar mı? Yola kapatmışlar herhalde. Burada yola kapalı. Geçişler bitti mi acaba? Neyse, görürsem çekeceğim onları da tekrar. Evet, biri daha geliyor ama kim? Bir bayan. Rujunu da sürmüş hanımefendi. Koşuyor ama. Bunlar da Ruslar. Bunlar da yabancı. Bu da yabancıya benziyor. Şu taraftan geliyor hepsi tek tek. Demin geçen kafileden sonra son muydu diye düşünmüştüm aslında ama değilmiş. Polislerimiz de güvenlikleri için sağda solda ve takipte sağlıkçılar. Bu da sağlık Mersin'den. Yollar kapanacak uyarısı vardı. Facebook üzerinden de vardı. Her yerde de vardı. Araçların park etmemesi, sokağa park yapılmaması hususunda ve park edenlerin de çekileceği hususunda vardı. Bu da sanırsam görevli. Bayrak ve yönlendirme yapıyorlar. Ben de azıcık buradan çekeyim dedim. Hı hı. Evet, belediye başkanımız herhalde çayla da destekliyor bu organizasyonu. Beşinci Uluslararası Maraton diye geçiyor. Maratonun direkt ismini de bilmiyorum açıkçası. Her yerde vardı ve polis yine trafiği durdurdu. Trafiğe geçilmeyecek, gidilmeyecek bölgeler sanırsam karşıya U dönüşü yaptıracak. Yani ya üstelik yanlış şeritten gelir ha. Gelişi olmayan bir şeritten gelen arkadaş.
Tabii onu da oradan çıkarmaya çalışan bir polis dönüş yaptırarak çıkarıyor. Kesinlikle geçişine izin vermedi yani. Ben de maraton spikeri gibi oldum. Karşıya geçeyim, birkaç arkadaş daha gelir, onları da çekerim böylelikle. Yine polisler görevde. Ay sesi kapatmıyorumdur inşallah. Deminden beri konuşuyorum. Sesim çıkmamış olma ihtimali var. Beşinci Uluslararası Maraton Mersin. Bugün ikinci ya da üçüncü günü, sekiz, dokuz, on yazıyordu çünkü. Belki de finalidir, bilmiyorum. Artık sanırsam güçlerinin sonu. Bayanlar da iyi gidiyor. Yaşlılar da var, iyi gidiyor. <laughs> on beş metre koşamayan ben. Onları görürken, izlerken yoruldum derler ya. Evet. Evet, zabıta, polis, belediye destek halinde, sağlık da personelleri de var. Ben de bu hattan yürüyeyim. Lef, Lefkoşa nereden çıktı ya? <laughs> Çarşıya doğru minibüse binecektim. Anladığım kadarıyla bu hatta minibüste olmayacağına göre ben niye çıktım deyip geri dönebilirim. Bilgi alayım en iyisi ben bir polisten ya. Belki ana cadde Babil kavşağı diyor ama yürüyebildiğim yere kadar yürüyeyim. Adamlar maraton yapıyor. Ben de azıcık yürüyeyim, ne var değil mi? Zaten yürümek için çıkmıştım aslında. Sanırsam saat kaça kadar? ikiye üçe kadar devam ediyor etkinlik. Onu görmüştüm ben. Mersin Runner.
Evet arkadaşlar, anneme kavuştum yani kargolarıma. Şaka.
<laughs> Annemin bakışını keşke görseydiniz.
Deli kızın derdi var.
Şimdi biz bu kamerayı... Ay.
Orada olmaz da.
Olur ya, oluyor işte.
Dur, aç oradan.
Evet şimdi biz bavul aç... Ah saçlarımı kopardı manyak.
Hayır, şey yapacak.
Ay bir dakika dur, yavaş sakin.
Aç.
Söz şeyi bohçası mı açılıyor?
Aynen. Şimdi <clears throat> Bir saniye kamerayı düzgün ayarlayayım ben de sonra.
Her şeklinde anne. O yüzden
Evet.
O kalın işte şey.
Annemin telefonu yakın çekiyor ya.
Ama düzeldi.
Yok aşağıda daha iyi duruyor.
Aynı altına indi.
Daha sert bir şey lazım.
Kese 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 çok şükür azıcık bir şeye benzemeye başladı.
Boş ver böyle kalsın. Şimdi bu ne? Kaldır. Bu ne?
Sen istemedin mi?
Bu ceketi.
Lan.
Ha.
Şuranın dibi kaldı mı?
Ben nereden istedim bunu?
Sanki
Sıfır yeni mi aldın?
Kimin bu anne?
elimi dokun. Alttan alttan dokun.
Sıfır.
Kimin bu?
Benim.
Ha, bana hediye mi aldın? Bu telefon tutacağı galiba.
Dur bir dakika, bir dakika dur ya.
<laughs>
Sırayla gidelim.
Zaten burası bıçak gibi keskin, yani keskin kalın ya.
Bu bu.
Evet.
Şey bizim
Göster.
Ya.
ekmeğimiz gibi kalın ya anne, öyle oluyor.
Ya bunu ben çok istiyordum.
Ama benim yani. Koyabilirsin buraya.
Neresi? Nasıl yapılıyor? Ha. Ya bana da. Ay bence bu telefon tutacağı değil.
Telefon tutacağım.
Ne?
Bunu böyle şey yapıştırıyorum.
Tam nereden tutuyor telefonu?
Bu oy oynaşıyor.
Parçaları bir yerlerde onun.
Aynen.
Evet, tek değil.
Parçaları var da.
Bir poşetli şeyin içine koydum herhalde.
Bu ya saçmalama. Ne kadar güzel.
Ya en <laughs> Bunlar da ha bu işte bu bu. İşte telefon tutacağın devamı.
Niye bu yapış yapış bu paket?
Bilmiyorum anne.
Ah canım telefonum nerede?
Ay çok güzel. Nedense içinden kolye çıkacakmış gibi hissettim ama biliyorum aslında çıkmayacağını.
Az. Bunlar da su.
Bak hemen gene telefonunu yerleştiriyor.
<laughs>
Burada bir hediye var. Annem kesin on beş Pro Max aldı, bunun içine koydu.
Bu da
Evet, şarj aleti. Hediye miydi bu?
Aa, şarj aleti ver.
Hediye miydi gönderdiler?
Şarj, şarj edecek aletim yok deminden beri.
Ee, bunlar annemin kılıfı. Biri böyle açık pembe.
Aldığımı unutmuşum anne.
Biri de koyu pembe. Annem aşk kuşko bir insan.
Ee, aldığımı unutmuşum.
pil.
Vallahi ne diyeyim nasıl ne
Burada da e, hediye gönderdiler herhalde bunları. Kitap şeyi.
Ha, kolay göndermişim, başka bir şey demem.
Bu se çok oynaşma. Bu pil onun değil bu se.
Aa.
Şimdi bunlar benim kulak mumlarım.
Tamam, hızlı geç. Bazı yerleri hızlı geç.
Vallahi tın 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 etti o ne düştüyse plastik camı
Oynaşma artık. Rahat bırak onu.
Buldu.
kırılan işte.
Aldım aldım.
Plastik olarak patladı.
Kulak mumu.
Ay hassas tartı.
Videosunu çekeriz. Evet.
İhtiyacınız var diye.
Evet. <laughs> Ya benim de ihtiyacım var.
Anne acıktım.
Bir hanım tabii ki yani
Video, videoyu çeksinler
Dibek.
problem değil.
Dibek kahvesi.
bu arada, ben koyayım. Ya da sana oraya vereyim.
Hassas tartı. Bu da yanına gönderdiler hassas tartının. O benim kemerim.
Kemer.
İnşallah göbeğim olur.
Soğuğa gelme. Soğumadı.
<laughs> Olur olur.
İşte bu, bu parça araba içi led ayak altına koyacağız. Bakın bunlar benim led ışıklarım.
Al bunu.
Evet, videosu gelecek.
Bunları geçelim.
Al aç bunu.
Bon sütyen.
Bu bir eşortman Maral'ımın.
Ne ki bu? Bu kimindir anneciğim?
Çok güzel.
Ne annem?
Üç iplik.
Bu açılmamış bir şey.
Mükemmel bir dokusu, yumuşaklığı.
Senin son dakika geldi koku.
Aa, aa, o benim, onlar benim.
İçi efsane. E, biliyorum zaten.
Bakayım. E, kısa sanki bunun boyu kız. Yok. E, bana anca.
Sen sanki çok uzun. Bu ne?
O benim elbisem.
Bu sende olanın arka şeyi e, pembelisi değil mi? Bunun aynısını biz bizim dükkanda satıyorduk ha.
Boyu çok güzel. Kaç para?
O zaman düşün beş yüz doksandı.
Pö.
Şöyle sırt dekolteli.
Ben üç yüze mi aldım?
Çok yakışır.
iki yüz seksene mi aldım?
Böyle yanlardan büzgülü. Midi boy bir elbise.
Midi, midi değil, mini.
Midi. Senin bu dizinin altına gelecek.
Mi? Hayır, saçmalama.
Olamaz bu sen.
Bu sene uydurdun be kardeş. Bu açılınca yukarıya toplanacak.
Aa, yukarıdaki gibi sandım ben. Yukarıdaki de uzundu ya. Tamam pardon, mini.
Bunlar da sütyen.
Bu kafa kaşıyıcı.
Kaşıyıcı. Mor diye aldım ben onu. Aa, bu da e, led ışıklarımın kumandası. <laughs>
Bu da Maral'ın. Aa, yandan delik bu niye?
Bir şey olmaz.
Hatice yenge haberin var?
Bunların hepsi sütyen.
Efendim?
Bence haberi var.
Bence de var.
Neydi?
Bu yarım atletin şeyin yanı kenarı yırtık.
Evet, bu da benim C C Butik'ten yanlışlıkla iki kere gönderdikleri ama benim iade etmediğim ve parasını da ödemediğim. Çünkü kendi hataları, çünkü içi şeyli standart beden bir şey böyle. Güzel.
Piyasadakiler yani esas.
Bu da
Sırt dekolteli yine. <laughs> Mükemmel bir crop.
evet biraz transparan gibi bir şey.
Sen annendeki deri üzerine mi aldın? İçine mi aldın? İçine evet, şey yarım atlet ya da şey giymen lazım.
Ay bismillah.
Bu da bir eşortman.
Hani oraya bilebilir misin ablam? Ekmek falan mı isteyeceksin?
Don almadın bana. Don almadın bana.
Bilekleri lastikli.
Biber yiyeceğim biber.
Efendim?
Biber de yerim, gelirim oraya.
Güzel bir eşofman.
Kimin bu?
Sanki el simalı yok.
Kimin bu anne?
Ne o?
Senin.
Benim değil bu.
Ben aldım. Sana
Ya Allah ya
Sevgim bana.
aldım.
Bismillah.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Bunlar da iç çamaşır.
Ben olursa sana bilmiyorum.
Ben, bana don almadın.
Kumandayı sobanın üstüne koyma, burası sıcak olur.
Anne durdurur musun onu kızım?
Dibek kahvesi.
Filmim gidiyor.
Sıcak olur bura.
Gösterdim.
Ama filmim bitti.
Dibek kahvesi kimin?
Hı?
Bu neydi?
Ruveyna'nın
Ha, bunlara bunu açmadım. Evet, burada kargo açılımı da yapalım hemen.
Ruveyna'nın dibek.
Tırnağımı açmayın. <laughs>
Buse yer misin?
Oh. Ay yok.
Oh my god.
Buse yer misin?
Yok sağ olasın yenge.
Kıymalı diye mi yemiyorsun?
Sence?
Yedim diye mi yemiyorsun?
<gasps> Ben de istiyorum.
Konuşma.
Bana da.
Videoyu çok uzun yapma. Arada bir kapatın tekrar başlatın.
Bitti zaten.
Kokutmasın ortalığı değil mi anneciğim?
Ben de.
Ay bir dur ya. Ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Ay ben de.
Ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi ki.
Kime o?
Hayırdır İngil en az iki tane alıyordu. Hayırdır İngiltere prensiyle mi konuşuyorum şu an?
Böyle. Çok severim.
Ne bileyim anne açtım işte.
Çok severim, çok severim. Bu da böyle. Bunu da hediye olarak iki dakika bekle abi.
Hmm.
Namazdan çıktılar.
Dat dat.
Dat dat diye ne basıyorsun mübarek yerde kornaya. Bunu da almayı düşündüm ama almadıydım. Hediye göndermişler. Hissetmişler demek ki. Teşekkür ederim. Teşekkür kartı da göndermişler ya. Çok mutlu oldum. Tamam, bu kadar.